Değerli Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Saadet Partisi ile ortak grup toplantısında konuştu.
Yerel seçimler yaklaşıyor ve siyaset bir sınamadan daha geçiyor.
Davutoğlu'nun gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Biz varsak doğalgaz var, biz yoksak doğalgaz yok" sözleri vardı.
Bana oy verenleri bile cezalandırırım. Bana oy vermeyenleri cezalandırdığım gibi bana oy verenleri de cezalandırırım. Seçimi kazandığınız gece o andan itibaren bütün ülkenin cumhurbaşkanısınız. Bütün ülkenin hükümetisiniz. Şimdi bu ülke insanları nasıl güven duyacaklar cumhurbaşkanlarına? Nasıl güven duyacaklar seçtikleri şehremenine? Dikkat edin. Şehremeni, yani şehrin emanetin temsil edildiği kişi yine emin olmak vasfı. Bana oy verirseniz doğalgaz gelir. Bana oy verirseniz hizmet gelir. Bana oy vermezseniz ne doğalgaz gelir ne hizmet gelir demek. Siz benden emin olmayın, ben emin bir insan değilim demektir.